Kışa evrilirken bir psikolojik kış uykusu sendromu gelebilir, kapımızı çalabilir dedik. Nedir bu psikolojik kış uykusu?
Normalde bizim her sene bu kış gelirken konuştuğumuz bir kış depresyonu hali var sonbaharda başlayan ve kışın biraz daha e, netleşen, e, gündüzlerin kısalması, gecelerin uzaması, karanlık dönemin artması, hava şartlarındaki bu değişiklikler, pek çok şey insanın biraz hani basitçe anlatmak gerekirse depresif tarafını daha çok kaşımaya başlıyor ve kış döneminde insanlar yaza göre, ilkbahara göre biraz daha e, içe dönük, biraz daha kapalı, biraz daha kepenklerini indirmiş yaşamayı seviyorlar ama bu pandemi ile birlikte yeni bir sorundan son bir aydır, bir buçuk aydır bahsediliyor.
Değil mi?
E biliyorsunuz pandemi nedeniyle sadece kış değil artık yaz günlerinin de önemli bir kısmını özellikle pandeminin başlangıcında herkes evinde geçirdi.
Değil mi?
İş yerlerinde iş yeri sosyalleşmesi veya iş yeri yoğunlaşması yapamadı arkadaşlarıyla, eşiyle, dostuyla. E, ayrıca e, iş yeri dışında da normal sosyal yaşamlarında yaşayamadılar. Çalışmalarını evden yürüttüler. Hatta öyle ki bırakın komşularıyla veya eski arkadaşlarıyla görüşmeyi, aileleriyle, çocuklarıyla, torunlarıyla görüşme imkanını bulamadı insanlar. Böyle bir durumda beyin ve insan bedeni gerçekten çok çabuk duruma uyum sağlayan bir yapıya sahip. Biraz içe çekilme, kendine geri, kendini geri çekme ve sosyalleşmeden kaçınma noktasına doğru taşındı. Ve bunun psikologlar, psikiyatristler son zamanlarda ciddiyetle altını çiziyorlar ve kurtulmak için de olabildiği ölçüde yine güvenlik önlemlerinizi alarak, yani korunmanızı dikkate alarak, aşılanmış olsanız bile dikkate alarak sosyalleşmekten kaçınmayın. E, işten çıkar çıkmaz evinize koşup perdelerinizi indirip oturup yalnız kalmaya çalışmayın gibi bir e, e, uyarı içindeler. Gerçekten çoğu insan artık tamam spor salonlarına gitmiyor ama parklara da gitmiyor egzersiz yapmak için. Yani bırakın arkadaş sinema, tiyatro sosyalleşmelerini, doğal hayattaki sosyalleşmeyi bile geriye attılar.
Evet, havalarda soğuyunca tabii onun da etkisi var.
Burada bu nedenle buna biraz daha dikkat etmekte fayda var. Daha çok bir yolunu bulup yüz yüze, göz göze veya hiç olmazsa görüntülü aracılıklar aracılığıyla sosyalleşmeyi öne çıkarmamıza fayda var Melda Hanım.
Değil mi? Yalnızlaşmak e, büyük tehlike, hem bedensel hem ruhsal geri gidim yaşanabilir dimadan bedene.
Büyük tehlike, çok büyük tehlike. Evet, kesinlikle.